Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, bildiğim kadar Türkçe konuşacağım. İlim emanet olduğu için konuşmak zorundayım. Ve uydurma hadisler deşifre silsilemize devam ediyoruz. Ve bugün medyada dolaşan bir hadis vardır. Ve bu hadis metni şöyle. Satranç oynayan kişi lanetlenmiştir. Bu hadis hükmü nedir acaba? Tabi tekrar söylüyorum. Ben uydurma demiyorum. Deşifre silsilemiz hiçbir şekilde hadislerin hükmüne ben vermedim zaten. Ehl-i Sünnet vel Cemaat'in büyük muhaddisler sözüne naklediyorum. Burada İmam Nevevi Fetava kitabında sayfa iki yüz altmış no yirmi üç İmam Nevevi aynı şekilde bu hadise soruyorlar ve İmam Nevevi şöyle diyor. Hâzel hadîsu leyse bisahih. Bu hadis sahih değildir. Sahih değil ne demek? <laughs> Uydurmadır. Ayrıca İmam Sekavi Makasid, El Makasidül Hasene sayfa altı yüz altmış dokuz no bin yüz yetmiş beş. Bu hadis hakkında aynı şekilde İmam Nevevi'nin sözüne naklediyor, diyor. Kâlen Neveviyyü la yasih. İmam Nevevi dedi bu sahih değildir. Ve huve kezalik. Sonra İmam Sekavi şöyle dedi. Ve bu İmam Nevevi dediği gibidir. Yani la yasih. Yani uydurmadır. Hatta bazı kişiler işte marfu'tur falan, İmam Sekavi diyor bu konuda hiçbir marfu hadisi yoktur. Yani sahih hadisi yoktur. Ayrıca İmam Yusuf bin Abdülhadi el-Makdisi el-Dimeşki el-Hanbeli kitabına El-Tehric el-Sagir ve Tahbir el-Kebir sayfa yüz altmış iki no doksan yedi bu hadisi zikrediyor. Sonra şöyle diyor. Kâlen Neveviyyü la yasih. İmam Nevevi bu hadis hakkında sahih değil hükmünü vermiştir. Ayrıca İmam Suyuti rahimahullah Ed-Durarul Muntethira kitabında sayfa yüz seksen altı no üç yüz doksan altı şöyle diyor. Kâlen Neveviyyü la yasih. İmam Nevevi ne dedi? Sahih değildir. Yani İmam Nevevi'nin hükmüne muvafık gelmiştir. Uydurma demektir. Lanetlenmiş filan. Ayrıca İmam Mulla Ali'l Kari El-Esrar El-Merfu'a kitabında sayfa üç yüz kırk üç hadis no beş yüz yirmi dört ne dedi? Dedi Kâle Neveviyyü la yasih. İmam Nevevi ne demiş? Bu sahih değildir. Burada Mulla Ali Kari üç hüküm veriyor.
Birinci İmam Nevevi'nin sözüne getiriyor, hükmüne getiriyor. Sonra ne diyor? Bel huve kezibun. Hayır, bu tam bir yalandır. Sonra diyor, İmam Sehavi'nin sözüne getiriyor. Diyor bu marfu konusunda hiçbir hadis sabit değildir. Ayrıca yine Molla Ali Kari El-Masnu' kitabında sayfa yüz doksan üç hadis no üç yüz altmış iki. İki hüküm orada veriyor diyor. Kâle Nevevi la yasih. İmam Nevevi'nin hükmüne getiriyor diyor bu hadis sahih değildir. Sonra kendi hükmünü diyor bel huve kezibun. Bu tamamen bir yalandır. Yani uydurmadır. Ayrıca El Fevaidul Mevdu'a Allame İmam Kermi El-Makdisi yüz dokuz No yüz sekiz İmam Nevevi'nin sözüne naklediyor. Sonra kendi hükmünü veriyor. Diyor Kâle Nevevi la yasih. İmam Nevevi dedi bu hadis asla sahih değildir. Sonra diyor ve kâle gayruhu lem yethbut. Ve başka alimler dediler kesinlikle bunu sabit değildir. Ayrıca El-Ceddül Hasith İmam Gizzi El-Amiri birinci cilt sayfa doksan üç hadis no dört yüz kırk sekiz İmam Nevevi'nin sözü getiriyor. Kâle Nevevi la yasih. İmam Nevevi dedi bu hadis sahih değil. Sonra İmam Sehavi'nin sözüne de getiriyor. Bu konuyla alakalı marfu hiçbir hadis sabit değildir. Ayrıca En-Nuhbetül Behiyye Allame Muhammed El-Emir El-Kebir El-Maliki sayfa yüz yirmi dört hadis no üç yüz yetmiş dokuz. Ne dedi? La yasih. Bu hadis sahih değildir. Ve eski zaman ben size anlattım. Uydurma hadisler ile alakalı kitapları la yasih kelimesi demek mevzu'dur. Yani uydurmadır. Başka kitaplar ayrı ama uydurma hadis kitapları la yasih kelimesi gelince uydurma demektir. Ayrıca Kadı Şevkani El-Fevaid kitabında sayfa iki yüz yedi hadis no yirmi sekiz la yasih dedi. Katiyen bu sahih değildir. Hatta Şevkani bazı hadislere de hükmünü veriyor. İşte domuz etini yer, domuz kanına eline bulaşır. Diyor bunun içerisinde hepsi vazza vardır, yalancılar vardır. Ayrıca İmam Ebil Mahasin El-Kavukçi El-Lu'lu'l Marsu' kitabında sayfa iki yüz hadis no altı yüz yirmi iki. İmam Nevevi hükmünü naklediyor. Diyor Kâle Nevevi la yasih. İmam Nevevi bu hadis hakkında sahih değil hükmünü vermiş. Sonra kendi hükmünü veriyor. Ne diyor? Bel huve kezibun mevdu. Hayır, bu hem yalan, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine yalan söylenmiş.
Ve mevdu'tur, uydurmadır. Onun için satranca oynayan kişi lanetlenmiş. Hadisi Ehl-i sünnet vel cemaat hadis alimleri beyan ettiler gibi uydurmadır. Onun için bu hadisleri insanlar arasında dolaştıran, bakın bu sahih bir hadis diye paylaşıyorlar. Asla kulak vermeyin. Bu hadis uydurmadır. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.